Hepimiz aynı sandık. Kadınların isyanı! Kadınların isyanı! Kadın dayanışması! Kadın dayanışması! Feminist mücadele! Feminist mücadele! Yaşasın feminist mücadelemiz! Yaşasın feminist mücadelemiz! Yaşasın feminist mücadelemiz! Erkek adalet değil, gerçek adalet! Erkek adalet değil, gerçek adalet!
Arkadaşlar, önden arkaya doğru duyuyoruz. Basın açıklamalarını okumaya başlayacağız şimdi. Önce Arapça, sonra Türkçe, sonra Türkçe okuyacağız. Basın açıklamalarını.
Evet.
Açılsın veriyorum hemen. Buyurunuz.
Yok, sorun yok.
اليوم هنا نحن الآلاف من النسويات اللواتي يجدن قوتهن في النسوية لتغيير حياتنا والعالم في الشوارع، ونحن معا بقوة النساء اللواتي ناضلنا ضد النظام الأبوي في كل مكان عبر التاريخ والحاضر، ضد أولئك الذين لا يمنعون العنف ضد النساء ويقولون النساء يفتحن الباب للجنان، ضد أولئك الذين يفرضون علينا العمل الرعائي والفقر بدلا من سياسات المساواة تحت اسم تعزيز الأسرة لطمسنا لحقوق النساء، ضد أولئك الذين يحاولون جعل الرهاب من المثليين والعابرين أمرا طبيعيا، ضد أولئك الذين يعينون قياديين على من نختارهم ويغتصبون إرادتنا، ضد أولئك الذين يتدخلون في أفعالنا وأفكارنا ووجودنا، يهددوننا ويستخدمون العنف ضدنا. فليعيش نضالنا النسوي، فليعيش نضالنا النسوي.
مرأة، حياة،
حرية! مرأة، حياة، حرية! مرأة، حياة، حرية!
الشعب يريد تحرير فلسطين. الشعب يريد تحرير فلسطين. الشعب يريد تحرير فلسطين.
Şimdi Kürtçe'ye geçeceğiz canım. Sen kenara geç istersen.
Şimdi basın açıklamasının Kürtçesini okuyacağız.
Yo yo, yanına gel sen.
Ben gidiyorum.
Sen git. <laughs> Sen git. Şey gibi oldu ama.
Ses geliyor mu?
Şey, Nur.
Başlayayım mı?
Bir saniye bekle. Sen tutabilir misin? Gel.
Başlıyorum. Em îro ne tenê wek bi hezaran femînîstên ku hêza xwe guhertinê jiyanê xwe û cîhanê di femînîzmê dibînin. Di heman demê de bi hêza ku em jinên ku bi sedsalan û li çar aliyê cîhanê li dijî baviksalarî têkoşîn û li ber xwe didin û distînin. Ji aliyeke vê cîhan bi saya têkoşîna femînîst diguherî, ji aliyê din wê piştî hemû pêşketinên jin ji bo wekhevî û azadiya jinan. Jin hîna ji mêran kêmtir perwerdeyê dibînin, kêmtir peyda dikin, dema dixebitin kêmtir pere qezenç dikin, di malê de belaş dixebitin û hîn ji rastî tundiyê tên û ji ber dijberiya daxwazên mêran dikarin bên kuştin û her roj ji ber vê yekê em li qadê li her derê em dikoşin. Li dijî yên ku pêşiya li tundiya mêran nagire, lê dibêjin jin deriyê ji mêran re vedikin. Yên ku mehkûmî keda lênanerînê û xizaniyê dikin. Yên ku dibên navê xurtkirina malbatê ye li şûna polîtîkayên wekheviyê hewl didin. Yên ku jinan dipetisînin, yên ku hewl didin homofobiyê, yên ku qeyûman tînin û îradaya me
Bijî têkoşîna
jinan! Bijî têkoşîna jinan!
Bijî têkoşîna jinan!
Yên ku qeyûman tînin û îradaya me dipetisînin, li hember kesên êriş û fikar yekîtiya me dikin, dixwazin çavê me bitirsînin û tundiyê pêk bînin. Bijî têkoşîna me ya femînîst, têkoşîna me ya jinan, bijî têkoşîna jinan. Ev serhildan bêyî avakirinê cîhanek wekhev û azad dawî nabe. Bijî têkoşîna jinan, bijî piştgiriya jinan û em dibêjin bi hev re jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî!
Şimdi basın metninin Türkçesini okuyacağız. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Sen devral istersen. Devralabilir istersen. Al canım.
Bugün biz burada kendi hayatlarını ve dünyayı değiştirme gücünü feminizmde bulan binlerce feminist olarak sokaklardayız. Yüzyıllardır olduğu gibi şu anda dünyanın her yerinde mücadele eden, patriarkaya karşı direnen kadınlardan aldığımız güçle bir aradayız. Bir yandan feminist mücadele sayesinde dünya değişti. Diğer yandan kadınların eşitliği ve özgürlüğü için kat edilen onca yolun ardından kadınlar hala erkeklerden daha az eğitim alıyor, daha az iş bulabiliyor. Çalıştığında daha az para kazanıyor. Evde bedavaya çalışıyor. Bir erkeğin isteklerine karşı geldiği için hala şiddete uğruyor, öldürülebiliyor. Hem de her gün. İşte biz de her alanda, her yerde bu yüzden mücadele ediyoruz.
Yaşasın feminist mücadelemiz!
Biz gücümüzü yüzlerce yıllık feminizm tarihinden, kadınların coğrafyaları ve kıtaları aşan ortak deneyiminden, bugün Arjantin'de her şeye rağmen sokağa çıkıp yüz binleri bulan kadınlar ve LGBT artılardan, biz gücümüzü Orta Doğu'da seküler bir alternatifi mümkün kılan Kürt kadınlardan, Filistin'de, Gazze'de yasını direnişe dönüştüren ve ne olursa olsun yaşamını sürdürmeyi başaran kadınlardan, gücümüzü Suriye'de her şeye rağmen bizsiz bir rejim inşa edemezsin deme cesaretini gösteren kadınlardan, gücümüzü ABD'de transfobinin iktidarına karşı yaşamını savunan translardan alıyoruz ve sesimizi onların sesine katıyoruz. Savaşla yeniden kurmakta oldukları dünyaya isyan ediyoruz.
Dünya yerinden oynar, dünya yerinden oynar. Kadınlar özgür olsa, kadınlar özgür olsa, dünya yerinden oynar, dünya yerinden oynar. Kadınlar özgür olsa, kadınlar özgür olsa, dünya.
Mücadelemizden, hayatlarımızı, dünyayı değiştirememizlerden irkilenler Bizlere saldırılarının dozunu her gün biraz daha arttırıyor. Bu saldırıyla bir gün İstanbul Sözleşmesi feshediliyor, öteki gün aile yılı ilan ediliyor. Otoriter muhafazakar rejimler kendi ahlaklarını yasaya dönüştürmeye, hayatlarımızı daraltmaya çalışıyor. Bizleri yok etmeyi umuyorlar. Pınar Gültekin'in canavarca hisle öldürülmediğini söyleyenler, Narin'in başına ne geldiğini çözmekle uğraşmıyor. Dina'nın maruz kaldığı ırkçı şiddeti ortaya çıkarmaya tenezzül etmiyor. Tüm bu adaletsizliklere karşı itiraz edenleri, yaşamın böyle, yaşamın adaletsiz, yaşamın eşitsiz sürmemesi gerektiğini söyleyenleri susturmaya, sindirmeye, yok etmeye çalışıyorlar.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Bizlerse susmuyoruz. Özgürlüğün kadınların dayanışmasıyla, yan yana direnmesiyle mümkün olduğunu feminizminden öğrendik. İstanbul'da 40 sene önce feministler, isyanı var bizde haksız yüzyılların, özlemi var bizde geniş hayatların diyerek sokaklara çıktı. Biz bu geniş hayatlara sahip çıkıyoruz. Haksız yüzyılların hesabını soruyoruz. Patriarkanın adını koyuyoruz. Faillerini, destekçilerini işaret ediyoruz. Gisèle Pelicot. Tamam ben tutuyorum.
Kadın cinayetleri politiktir.
Gisèle Pelicot'dan ilhamla tüm dünyaya gözümüzü dikerek kadınlara yüklenen utancı asıl sahibine, patriarkaya iade ediyoruz. Özgür hayatları almadan bir yere gitmiyoruz. Ayrımcılığın, eşitsizliğin, şiddetin, sömürünün olmadığı bir dünyaya ısrar ediyoruz.
Emeğimiz, bedenimiz, kimliğimiz bizimdir. Emeğimiz, bedenimiz, kimliğimiz bizimdir. Emeğimiz, bedenimiz, kimliğimiz bizimdir.
Erkek şiddetini önlemeyip kadınlar faillere kapıyı açıyorlar diyenlere karşı bizi bakım emeği ve yoksulluğa mahkum etmeye, eşitlik politikaları yerine aileyi güçlendirme adı altında kadınları sindirmeye karşı homofobi ve transfobiyi norm haline getirmeye çalışanlara, seçtiklerimize kayyum atayarak irademizi yok sayanlara karşı eylemlerimize, fikirlerimize, birlikteliklerimize müdahale eden, gözdağı veren, şiddet uygulayanlara karşı yaşasın feminist mücadelemiz!
Yaşasın feminist mücadelemiz! Yaşasın feminist mücadelemiz!
Feminist mücadelemiz hayatlarımızı ve dünyayı değiştiriyor.
Eşit ve özgür bir dünya kurmadan bitmeyecek bu isyan.
Versene Türkçesini.
Eylül mikrofonu alayım.